Türkiye Gemi İnşa Sanayicileri Birliği GİSBİR, Denizüstü Rüzgar Enerjisi Derneği DÜRED ve Enerji Sanayicileri ve İş İnsanları Derneği ENSİA koordinasyonunda hazırlanan ve İzmir Kalkınma Ajansı'nca desteklenen Denizüstü Rüzgar Enerjisi Yol Haritası ve Sanayi Envanteri açıklandı. Konuyla ilgili yapılan açıklamada GİSBİR temsilcisi Ferhat Acuner, deniz üstünde yapılacak tesislerin yerli ve milli imkanlarla gerçekleştirilebileceğini vurgulayarak, İtalya'nın kuzeyinde binlerce megawatt denizüstü RES üretiminin yapılacağı bir limanın tasarımını Türk şirketleri olarak biz yapıyoruz. Kendi ülkemizde de böyle bir projeye her türlü desteği vermeye hazırız ifadelerini kullandı. DÜRED Başkanı Doktor Murat Durak, denizüstü RES'lerin diğer rüzgar enerjisi santrallerine kıyasla daha fazla istihdam sağladığını vurgulayarak, Türkiye'nin deniz kıyısındaki şehirlerinin bu yatırımların istihdam ve enerji üretimi açısından kritik olduğunu ve Türkiye'nin 2040 yılına kadar 10.000 megawatt, 2050 yılına kadarsa 30.000 megawatt denizüstü RES kurulu gücü hedefi koyması gerektiğini söyledi. ENSİA Yönetim Kurulu Başkanı Alper Kalaycı ise İzmir'in Türkiye'deki 4 türbin kanadı fabrikasının tamamına, 7 kule fabrikasının 4'üne ve 2 döküm tesisinden birisine ev sahipliği yaptığını belirterek, şehirde faaliyet gösteren firmaların Türk rüzgar endüstrisinin büyük bir bölümünü oluşturduğunu söyledi.